Kadıköy Cuma Pazarı'ndayım arkadaşlar. on üç Haziran iki bin yirmi beş günlerden Cuma. Şöyle bir tişört gördüm. Hoşuma gitti, ayıcıklı. Şöyle Mickey Mouse'lar da var bakın. yüz T L'ymiş burası. yüz T L. Böyle taş tuşu sevenler için de tişörtler var. Böyle dudaklı var mesela. Biraz önce baktığım tezgahtan bir tane mavi beyaz şort aldım. İkinci videoda baktığım tezgah. Bakın ayıcıklı mayıcıklı var. yüz T L. Aa, bunlar da mı yüz? Çok iyiymiş bu taşlar. Kredi kartı geçerliymiş bakın. Öyle diyor. Bakın bu taşlı tuşlu yüz T L. Burası dekolte oluyor. Bunda file yapmışlar değişik. yüz T L'ye böyle şeyler var. Bu neymiş? Elbise bakın böyle. Yazlık yerlerde gece çıkarken altına beyaz spor ayakkabı falan giyip ya da sandaletle çıkabilirsiniz. Erkek için de bir şeyler var mı bakalım. Bu da erkek tişörtü olabilir bence. Small diyor gerçi. Small giyen erkekleri olur. Yumuşakmış dokusu, güzelmiş. Bedava yüz T L'ye böyle şeyler. Bakın böyle bir şey var. Pearly font diyor. İncili yazı şey diyor stili. Şöyle taş tuşlu. Mavi yazılı var bakın. yüz T L'ye. Erkek için de bir şeyler varmış. Bakalım bu da gençlerin ve baskılı desenli şeyler giymekten hoşlananlar için bir tişört. Neymiş? Large beden diyor. Tatlıymış. Avustralya diyor. Avustralya'dan izleyen varsa selam olsun kanguruların memleketi. <laughs> Kanguruların şeyi, ne demek, kıtası. Böyle bir şey var. Bu da tatlıymış. Bu bakayım etiketinde böyle bir şey yazıyor. Large beden diyor. Etiketli bir ürün. Etiketli ürün soranlar vardı. Bu Hindistan cevizi içi bu. Tiki Hai. Öyle mi okunuyor? Hawaii. Hawaii tişört. Teşekkürler. Şurada da başka modeller vardı. Bakın tekrar göstereyim. Taş tuş pul sevenler için. Rolling Stones'un şeyi de var. yüz T L. Şu oyuncakçının yanı bakın hemen şu köşede. Oyuncakçı var. Onun orada. Ay şu kapibaralar çok güzel. Bunlar ne kadar? beş yüz elliymiş kapibaralar. Çok güzel, yumuşacık var ya. <laughs> Hem de tombik tombik. Bakar mısınız size? beş yüz elliymiş. Şöyle Bugs Bunny var. Bugs Bunny seven varsa. Şurada Tweety Tazmanya canavarı. Sünger Bob var kocaman. Şu en büyük boy Sünger Bob ne kadar acaba? dokuz yüzmüş. Boy boy var bakın. üç boy. Onlar daha küçükleri bir tık daha uygun fiyatları herhalde. Pikachu'lar var. Şöyle maymun var yavrusuyla. <laughs> Çok şirinmiş. Bu çantalardan var bakın yine Pikachu'lu. I love you diyormuş o bu arada. <laughs> Bu da kapibara çantası. Bunlar da güzelmiş. Silikon çanta. Bunlar ne kadar acaba?
iki yüz T L'ymiş. Ben de kullanırım böyle bir şey. Sırf çocuk için düşünmeyin valla, güzelmiş. Spider-Man'ler var. Spider-Man seven, Batman seven çocuğunuz varsa bakın. Mickey Mouse, Minnie Mouse falan var. Mickey Mouse, bu dişisi Minnie Mouse. Bunun pembesinden var. Şöyle SpongeBob'un arkadaşı Patrick var bakın, kocaman. Bu da güzelmiş. Bu Patrick ne kadar? altı yüz elliymiş. Çok tatlı ya. Sünger Bob çizgi filmini seven varsa SquarePants. SpongeBob SquarePants orijinalde. Böyle arabalar var bakın. Koleksiyonerleri oluyor bunların. Şöyle göstereyim. Bu e, Transformers gibi arabaya dönüşen robotlardan var. Şurada bakın değişik çeşitleri var. İş makineleri var arkada. Çocuklar bunlarla oynamayı çok seviyor. Uçaklar var. Çocuğunuz pilot olmak istiyorsa ya da uçak hostesi falan. Öyle hayalleri varsa alabilirsiniz. <laughs> Bakın şurada da robotlu bir şeyler var. Fiyatını bilmiyorum ama şu robot ne kadar beyazlı yeşilli?
Beyaz yeşilli robot ne kadar abi?
yedi yüz elli liraymış, kumandalıymış. Ha, arabalar da kumandalı o zaman. Onlar da ne diyor? iki bin yedi yüz elli mi yazıyor? Bir şeyler yazıyor ama neyse bakarsınız arkadaşlar böyle. <laughs> Ucuzmuş diyor. Bakın şöyle Winnie the Pooh var. Bu da kocaman yine. Bu da tatlıymış. Bu oyuncakçıyı da geçiyorum. Bu yüz liralık tişörtçüydü. Burada bir güneş gözlükçü var. Gözlük bakmak, bakmamı isteyen biri vardı. Bakın Louis Vuitton'un gözlükleri var. Silik, silikon mu? Bunlar ne kadar? Renkli. Bunları ilk defa gördüm. altı yüz elliymiş. Bakın kamuflaj desenli var.
Genel olarak beş yüz elli.
Genel olarak beş yüz elli diyor. Şunlar da güzelmiş bu arada. Bunlar Selin'in modeli.
Adresimiz hemen şurada yazıyor.
Hmm, Çınar gözlük. Instagram'dan bakabilirsiniz. Cartier'in modelleri bakın. Cartier yazıyor. Bunlar da güzelmiş. Bunlar beş yüz elli mi şimdi?
Onlar altı yüz elli ama genel olarak çoğunluk gözlüklerimiz beş yüz elli.
Ha, altı yüz elliymiş bu Cartier. Genel olarak çoğunluğu da beş yüz elli. <laughs> Ne sorsam altı yüz elli yedi yüz elli diyorsunuz. Siz de beni kandırıyorsunuz.
Şöyle beş yüz elli Prada'nın güncel bir ürünü mesela.
<laughs> Yok mu beş yüz elli? Hmm, tamam beş yüz elliymiş. Güzelmiş, evet. Çok satıyor değil mi onlar? Bir de şöyle kenarları kalın olanlar var ya, ona benzeyen. Onlardan var mı?
Kenarları kalın olanlar
Herkesin gözünde ya böyle şu anda.
şöyle.
Mi mi yazan. Yok şurası mesela. Biraz önce gösterdiğiniz gibi de şurada metal bir parça oluyor ya, dikdörtgen gibi.
Prada'nın ah şu. Hemen göstereceğim.
Bakayım.
Şurada.
Herkesin gözünde olan bir model vardı, onu merak ettim.
Hemen şurada.
Nerede? Gelemedim. <laughs> Yok yine tutmadı.
Ha şu.
Bu da güzelmiş de yok bunu sormuyorum. Bakayım ben, görürsem sorayım size. Prada. Şu leoparlı bunlar ne kadar? beş yüz, altı yüz elli mi?
beş yüz elli.
beş yüz elliymiş bunlar Prada'lar.
Şu da değişikmiş bakın.
O Prada'nın yeni çıkan bir modeli de var böyle.
Nerede bakayım?
Hafif ket olanı.
Hmm, cat eye gibi, kedi gözü diyorlar ya ondan. Bu ne kadardı?
Bu altı yüz elli.
altı yüz elli.
Bu da nakit alımda takipçileriniz gelirse beş yüz elliye indirim yine yaparız.
Ha, nakit alımda beş yüz elliye indiririz diyor. Bu da değişikmiş. Bunu da ilk defa gördüm. Yayvan bir model. Oval. Bakayım benim aradığım nerede, var mı? Kesin vardır sizde ya. Herkesin gözünde görüyorum çünkü. Şu klasik Ray-Ban'ler ne kadar?
Mineral cam onlar yedi yüz elli.
Hmm, yedi yüz elli.
Bir de e, normal filtre korumalı olanlar var. Onlar da beş yüz elli.
Normal filtre korumalı varmış. Onlar da beş yüz elliymiş. Hmm, mineral cam. Onlar daha iyi mi koruyor?
Onlar mineral cam tabii ki.
Tamam. Şöyle polarize diyor bakın. Bu da güzelmiş. Lacoste yazıyor. Mat dokulu böyle güzelmiş. Erkek için bakın Lacoste doku. Şey doku diyorum. Lacoste yazıyor, mat doku. Benim aradığım nerede ya?
Şöyle mesela Saint Laurent'ın modeli de var şöyle.
Hala bulamadım. Ha, Yves Saint Laurent bakın böyle leoparlı leoparlı var. Ay bunu yakında mı kalmış? Şöyle.
Genelde tutulan modeli bu oluyor.
Hmm, en çok bu satıyormuş. Bu ne kadardı?
Bu baktığınız beş yüz elli.
beş yüz elli, tamam. Bakayım ben biraz daha bakayım. Aradığım şeyi hala bulamadım. Bakın şunlar da değişikmiş. Balmain'in modelleri böyle yanı açık renk. Ay şunlar çok havalı duruyor. Önde böyle. Bakıyorum bakıyorum. Şu herkesin gözünde olan Old Money gözlüğü arıyorum. Hala bulamadım. Burada yok mu acaba ya ondan? Şu da değişikmiş bakın. Emporio Armani. Şu Ray-Ban'in klasik modeli. Ben de bunun replikasını. <laughs> Artık eskidi, bunu alsam daha iyi. Şöyle bakın aynalı camlı var. Şöyle mavi camlı var. Yine aynalı. Şu da güzelmiş Ray-Ban. Bunlar da güzel. Valla bulamadım ben o bahsettiğim gözlüğü ya.
Bu arada erkeklerimiz. Evet, seçimimiz de bu.
Şöyle yayvan oluyor dikdörtgen.
Right.
Yanına böyle metal oluyor. Old Money gözlük falan diyorlar. Bakayım. Yok o değil. <laughs> Bulamadık bir türlü. Neyse sizde yok galiba onu.
Yine aradığınız bir çerçeve olduğu zaman resim gösterdiğiniz takdirde getirme şansınız oluyor.
Ha. Ay şu da çok güzelmiş kartı. Eğer resim gösterirseniz diyor getirme şansımız oluyor diyor. Bu da güzelmiş Ray-Ban. Siz de göstereyim. El sallayın sizi bulsunlar. Burası kaç numaraydı? yüz dört.
Cuma günleri yüz dört.
Cuma günleri yüz dörttelermiş. Salı günleri?
yüz elli dokuz.
Salı günleri yüz elli dokuz numaradaymış. Bulursunuz burayı. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Rica ederim. Hoşçakalın.
Burada yanında da çorapçı var arkadaşlar. elli T L. <laughs> Buradan bulursunuz belki. Ya bu da güzelmiş aslında çoraplar. Gözlükler bu arada bayağı iyiydi bence. Beğendim. Bunlar da güzelmiş. Burada çoraplar güzel oluyor. Ben ne zaman gelsem çorap alıyorum buradan. Koton diyor mesela bunda. Bakın böyle Powerpuff Girls falan var. Pringles Pringles var. Şöyle puantiyeli var. Ay, bu çok tatlıymış. Yumuşacık hem de. Böyle bir marka. Paketi elli T L. Mesela bunda üç adet var. üç tanesi elliye geliyor. Burada kalp yapıyor mesela. Böyle değişik bir şey var. Şöyle bir şey var.
Böyle avokadolu, Nutellalı var. Bambu dikişsiz diyor. Bu da güzelmiş. Siyah yumuşak. Şöyle çizgili var. Böyle bir şey var. Koton diyor. Klasik çorap. Beyaz. Düz beyaz markasız vardı. Şöyle renkliler var. Bu da yumuşacıkmış. Bunlar da güzel. Böyle şeyler arkadaşlar. Dokulu bakın. Kedili mesela. Arada pandalı var. Şöyle kuru kafalı var. Bu da değişikmiş. Powerpuff Girls. Başka başka. Fridalı var. Burada Frida gördüm. Bu da kuru kafalı bakın. Şurada Frida var. Frida sevenler için. Nike. Öbürü neliymiş? Öbürü de düz beyaz. Sade. Burada da koton çorap paketi elli T L diyor. Böyle şeyler var bakın. Bakayım. Şimdi çorap boyları şöyle almak daha iyi tabii. Yaz geliyor, artık sıcak geliyor. Sıcak basıyor herkese. Umbro mu? Umbro mu? Nasıl okunuyordu öyle bir şey. <laughs> Bu mesela daha mantıklı. iki yüz on dokuz T L'ymiş normalde. Burada ne kadar? elli T L. üç tane çorap. İyi bence fiyat. Şöylesi var bakın. Koton yazıyor bunda. Klasik çorap diyor. Vallahi güzel bence arkadaşlar. Şöyle şeyler de var. Değişik değişik çoraplar. Portakallı var. Portakal orada kal. Bunun da şöyle versiyon da var. Böylesi var bakın. Bu neymiş? Gülen surat gibi değişik bir şey. Şu pav yazan var. Papart. Vallahi bu gayet güzel bence. Fena değil yani. Hiç fena değil. Elimde poşetle geziyorum. Bugün bir sürü şey aldım. Biraz önce de beyaz mavi şort aldım. Small'da ama inşallah olur. Burada da paket otuz T L. Burada bambu dikişsiz diyor. Şöyle kalpli malpli çoraplar var. Babet çorabı deniyor bunlara. Bambu dikişsiz. Şöyle kolej çorabı gibi var. Bambu diyor. Morlar falan var. Lar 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 lar. Bir de bunlardan var. Bakın şu boy Nike. Spor çorapları. Burada yetmiş T L'ymiş crop top. yetmiş T L. Mesela biraz önce yeşil bir üst olsaydı güzel olurdu. O kaktüs şeyi alırdım diye düşünmüştüm. Burada varmış. Bundan bugün ikinci kez görüyorum böyle etekleri püsküllü. Benim çocukluğumda vardı doksanlarda. Love yazıyor. Tam hippie şeyi. Hippie atleti. Love forever diyor. Sonsuza kadar aşk. Biraz transparanmış ama güzelmiş.
Ondan sonra bakayım şöyle bir şey. Bu da güzelmiş. Beautiful sun, like sunshine diyor. River Island diyor. Gün ışığı kadar güzel diyor. Oysho yazıyor bunda. Biraz kalınmış kumaşı. Şöyle bir straplez var. Aa, bana straplez lazım aslında ya. Çok kötü yandım bir işte de yan izlerimi geçirmek için şöyle bir strapleze ihtiyacım var. <laughs> Bunun siyahı varsa alabilirim buradan. Siz kapatayım arkadaşlar. Burada bir sonraki videoda görüşelim bence. Burası ne kadardı? elli miydi? Ne kadardı? yetmişti. yetmiş beş.
yetmiş lira.
yetmiş.
Beşi yok.
<laughs> beş yokmuş, yetmişmiş.
Siz beş lira daha fazla vermeyeceğim.
<laughs> Yoksa daha iyi beşi. <laughs> Sonra şöyle şeyler de var. River Island diyor. Bu da güzelmiş ha, dokusu falan. Neyse şurada kapatayım arkadaşlar. Bu tarz şeyler var genel olarak. Baktınız zaten. Bu da tatlıymış Yunus'u falan. Videoya yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum ama değilseniz abone olun. Bakın böyle siyah beyaz çizgili River Island crop top gibi de varmış. Falan filan o şey yazıyor böyle. Şu kırmızı beyaza da bakalım. Onu da kapatalım hadi. Biraz sentetikmiş. Neymiş bu böyle? Şöyle bir şey. Aa, güzelmiş aslında tarzı. Kolları böyle kesik gibi. Altına bir kot şort giyeceksiniz yırtıp. Çok güzel olur. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.